Merhabalar, Eliş Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün yapımı çok kolay ve bir o kadar da çıtı pıtı çok güzel gösterişli bir oyanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Öncesinde hatırlatmalarımı yapayım. Henüz değilseniz ekranın sağ alt kısmındaki ve videonun altındaki abone ol butonlarına tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aynı noktadaki zil işaretini mutlaka tıklayın. Böylece yeni modellerimizi takip edebileceksiniz. Onun haricinde yorumlarınızı, desteklerinizi, yani videonun beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi oyamıza göz atalım. Bu şekilde yamaç yamaç motiflerimiz var. Şiş kullanacağız bu oyanın yapımında, hemen göz atalım şişimizin kalınlığına. Bu şekilde 5 mm, yani 5 numara. İnce, bunun kalınlığında ince bir dondurma çubuğu da diyebiliriz. Kalem veya farklı bir objede kullanabilirsiniz. Yeter ki şu ilmeklerin uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayın. Yani dondurma çubuğu diyorum. Şiş olabilir, kalem olabilir. Tığ sapı da hatta kullanmıştım. Ben kalın örgü şişlerinde, kalın örgülerde kullanılan penye ip, özellikle örülen tığ sapları da kullanılabilir. Daha farklı objelerde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Aynı işlevi gören her şey mümkün. Tığımız, ipimiz var. Oyamızın alt kısmını ikişer adet zincirden bir sıra halinde zürafa yaparak zemini hazırlıyoruz. Yapımını ekranın sağ üst köşesine ve videonun altındaki yazılı açıklamaya, yorum kısmına ekliyorum. Eğer malzemelerimiz ve ipliğimiz hazırsa oyanın yapımına geçebiliriz. Ben şimdi oyanın devamını öreceğim için şöyle kaldığım yerden devam ediyorum. Bu şekilde herhangi bir zürafaya bir tane sık iğne yaparak başlayabilirsiniz. Ardından bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek çekiyorum hemen. İki tığ üstü alıp dördüncü zürafaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip bu ikili trabzanın etrafına 5 tane tekli trabzan yapıyorum. Yani bir tığ üstü alıp iki kere de çıkıyorum. Şöyle tekrar yapayım. İpim bölündü. Bu şekilde ipiniz bölünürse mutlaka tekrar yapın, çünkü oyanız sonradan sökülürse yazık olur verdiğiniz emeklere.
Şöyle 5 tane tekli trabzan, 6 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk ördüğüm tekli trabzanın tepesine batıp buraya bir zemin kuruyoruz hemen. Bir zincir çekiyorum, tekrar dönüp zincirin içerisine batıp bir sık iğne ve bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Şimdi burada şiş kullanımına geçiyoruz. Şişime ilmeğimi uzatarak geçiriyorum. Bu şekilde toplamda 10 tane ilmeğimizin olması gerekiyor. Yani yapmamız gereken nedir? Şöyle zincirin etrafından tığımızı geçiriyoruz. İlmek alıp hiç zincir çekmiyoruz bu modelde. İlmeğimizi uzatıp şişe geçiriyoruz. Tekrar göstereyim. Bu şekilde ilmek alıp uzatıp geçiriyoruz. 10 tane olana kadar devam edelim. Ben hızlıca şimdi işlem tekrarı olduğu için buraya geçeyim. Ardından bir sonraki etabın tarifini sizlere vereyim. 10 tane ilmek olduktan sonra son trabzanın tepesinden tığımızı geçiriyoruz. İlmek alıyoruz ve burada aslında şişimizi çıkarabiliriz. Her motifte çünkü şişi çıkarmamız ve bir sonraki motifte kullanmamız gerekecek. Bu şekilde bu ilmekleri sabit tutabilirsek iyi olur. 8 tane zincir çekeceğim şimdi. 1, 2, şöyle karıştı. Dönüyorum. İlmekleri bu şekilde çevirmeden alarak toplayacağız. Aralarda birer tane zincir çekmeyi ihmal etmiyoruz. Eğer eliniz sıksa veya ipiniz ince ise 2 tane zincir çekebilirsiniz. Her birini böyle doldurup ilerliyoruz. Böyle hepsini dolduruyoruz. Doldurduktan sonra şimdi şöyle tekrar alalım. Şurayı, tam şu noktadayız. Tepeye geldik. Oyamızın bitmesine az kaldı.
2 zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir tığ üstü alıp bu aralarda çekmiş olduğumuz birer tane zincir var. Onların üzerine kirpikli tekli trabzan yapacağız. Bir tığ üstü alıp batıyoruz. 4 zincirden trabzanımızın tepesine bir tane kirpik yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden bir sonrakine geçiyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde birer tane kirpikli trabzan yaparak ilerliyoruz. Oyamızın sabitleneceği noktaya kadar modelimizin. Bu kenara gelince bakın trabzanlar bitti. Yine bir tığ üstü alıp kenarda yapmış olduğumuz zincirin içerisine yalnızca bir tane tekli trabzan örerek bu üst kısmı bitiriyoruz. Şöyle göstereyim. Burası bittikten sonra 3 tane zincir çekiyoruz. Ve sıradaki 1, 2, 3, 4. zürafaya batarak bu motifi böyle sabitliyoruz. Bu sabitleyeceğiniz nokta da sizin elinize göre değişebilir. Nasıl denk geliyorsa, nereye denk geliyorsa onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Benim elimden öyle denk geldi. Rötuşları yaparken hatırlatmalarımı da yapayım. Henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağ alt kısmındaki videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak bunu yapmanız mümkün. Mutlaka ve mutlaka zil işaretine tıklayıp bildirimlerinizi açın ki videolarımızı takip edebilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim, oyamız da bitti. Burası düz yönü, ördüğümüz yön düz yönü oluyor. Çevirince burası ters yönü. Çok kolay ve aslında gösterişli bir model. Tek seferde bitiyor. Çok pratik bir model. Örecek olanları şimdiden kolay gelsin diyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Yepyeni bir anlatımda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.